Günaydın siz YouTube takipçilerim. Arkadaşlar vallahi öyle bir yağmur var ki dışarı bile çıkamıyoruz. Maşallah. Şimdi en sona doğru bir de yağmuru göstereceğim size. Hatta en sona doğru değil de yağmuru size bir göstereyim şu an. Yani dün saat 10 itibariyle İzmir'de olağanüstü bir yağmur yağıyor maşallah. Rabbim esirgesin afattan ama hiç durmayan bir yağmur. İnanılmaz derecede yağan bir yağmur. Yani çok güzel yağıyor yağmur ama hakikaten hiç nefes aldırmayacak derecede yağıyor şu an. Maşallah diyelim, devam etsin. Bir haftadır yağmurlu İzmir. Bugün size kanat altı kırmızı dediğimiz Remzi dayımın bize layık görüp yıllar önce bir yavru, sonra daha sonra bir yavru daha vererek ben de ikisini de uçurup gördükten sonra çoğalttım. Kayseri deyimiyle göğler, Ankara deyimiyle gökler, başka memleketlerin deyimiyle mavi dediğimiz kuşların çekimini yapmak istedim. Bugün de bir kuşumuz rahatsız. Burada hafif. Yine karantinaya aldık ama onu şimdi ona da bir ilaç kullanacağım. LİNCO_SPECTİN diye. Sizler de nasıl kullandığımı, kuşu 3 gün içerisinde ne kadar topladığını göreceksiniz arkadaşlar. Burası da şimdi maşallah yavru yumurta dolu. Böyle şöyle gösterelim. Vallahi bu kirli erkek bunlardan çıktı ve sonra ayırdık kendimize 6-7 yıl önce. Halen elimizde çok güzel yavrular veriyor. Bu da onun kendi kızı, amcasından çıkan tekrar bir kuşa girdim, devam ettim. Göklerde 3 takım zaten tamamen Ar-Ge çalışmam benim arkadaşlar. Şimdi bunların içerisinde böyle çıplak kuşlar göreceksiniz. Paçası az olan. Bunlar da sağ olsun İbrahim abim var Fransa'dan. Bu dişi orada 3 yıl boyunca uçmuş. Saraylı sabunu dişi. Bize gönderdi. Ben de bu göklerle kırmak istedim. Çünkü bu da çok süratli tempolu kuş. Diğer krem zaten benim kendi kuşlarımdan. Onu da yine göklerle kırdım arkadaşlar. Bu saraylı çok değer verdiğim bir arkadaşım sağ olsun Barış Zeytinoğlu var. Ondan bize geldi. Onu da bu sene bizim bu kuşlarımızın içine girdik. Bir deneyeceğim. Bu kuşun da hareketleri çok güzeldi. Çok güzeldi hareketleri. Çok hoşuma gidiyordu. Bunu da tekrardan arkadaşlar kırdım ve denedim.
Bakalım ne çıkacak, hep beraber seyrederiz. Yavruları da hep çıkacak bunların. Hep beraber bir görelim dedim. Bu sene arkadaşlar Allah nasip ederse dediğim gibi kuşlara nasıl aşı yapıldığını göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Tayfun sen böyle bir ilaçları alayım, bana doğru tut. Göstereyim öncelikle. Arkadaşlar bu ilacımız LİNCO_SPECTİN. Tam net görünüyor mu Tayfun'cum? Şöyle net görünsün bir. Ben de bir göstereyim bu ilacımızı net. Arkadaşlar bu şekilde bir ilacımız bu. Biraz ışık duruyor. Şöyle bu tarafa geçelim Tayfun. Işığı arkamıza alalım bir. Herkes görsün istiyorum. Vallahi biraz şeffaf olduğu için kuşu bırakayım, daha sonra alırım buradan. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Ben ilacı size güzel bir çekeyim. Çekimini yapayım arkadaşlar. Çok şeffaf olduğu için çok belli olmuyor ama iyicene şöyle yaklaştırayım. Biraz çok fazla belli edemedik ama arkadaşlar ismini de gerekiyorsa yazarım. LİNCO_SPECTİN diye geçiyor arkadaşlar ilaç. Aslında yazısı silinmemiş. Ben şimdi size Tayfun'cum sen bir kuşu yakala gel. Biz ilacımızı, aşımızı yapalım. Herkes de görsün nasıl yaptığımızı. Daha sonra kuşlar hakkında da bilgi vereceğim. Arkadaşlar bu ilaç ne işe yarıyor? Ben bunu size öncelikle anlatayım. Bu ilacı arkadaşlar bu şekilde alıyorum. İnce ağızlı bir, onu da göstereyim. İnsülin iğnesi kullanıyorum. Arkadaşlar bunu 1'den 5'e kadar, 1'den 10'a kadar da oluyor. 5'ten 50'ye kadar da oluyor bu. Görünüyor değil mi net bir şekilde Tayfun bu?
Evet abi.
Vallahi arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Şu civarda vurduğunuz zaman bunu net bir şekilde algılayabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Bunu bu şekilde alıyorsunuz. Kuşumuzu aldık arkadaşlar. Göğsünü bu şekilde açıyoruz. Kuşumuz rahatsız da arkadaşlar. 3 gün boyunca deri altından bunu bu şekilde uygulayıp vuruyoruz arkadaşlar. Bu ilaç ne işe yarıyor? Kuşun direncini artırıyor. Kuşun kalitesini artırıyor. Kuşu kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar öldürmüyor. Yani bu ilacı bu şekilde kullandığınızda yararını fazlasıyla görürsünüz arkadaşlar. Ne demek istediğimi de zaten o vekil anlarsınız.
Vallahi şu an zaten kuşların hepsi yavru yumurtada. Dışarıda da inanılmaz bir yağmur var. Bugün de burayı size alayım dedim. Burada uçurduğum kuşlar, bu tosbağa sırtını uçurdum. Bu göğü uçurdum. Yukarıdaki bu gökü uçurdum. Tam şu ortadaki gökü. Sabunun önündeki gökü uçurdum, yani Saraylı'nın. Ondan sonra en dipteki gökü uçurdum. Ha bak, bu erkek siyah boncuklu gökü uçurdum. Yani burası biraz uçup da içeri girer. Bu zaten şu an en yaşlı baba. Bunun babası öldü elimde. Annesi de öldü. Bunlar böyle çoğalttığımız, severek beslediğimiz kuşlar arkadaşlar. Ve bazı kuşlar var bunların içerisinde. Gerçekten benim için sıra dışı oynuyordu. Onlardan da büyük keyif aldım. Vurmuş olduğum iğneyle ilgili bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Linco_Spectin diye geçiyor. Linco_Spectin, L ile Linco_Spectin diye. Aktarlarda satılmıyor. Aktarlara bakmayın. Çünkü herkes aktarlara bakıyor. Veterinerlere bakarsanız çok çok sevinirim. Veterinerlerde bulunuyor bu ilaç. Biraz pahalı bir ilaç ama çok uzun süre gidiyor. Dolapta saklamayın. Yani ısı derecesi böyle ev ısı derecesinde 22 derecede falan saklayın. Yazın 22 derece dolapta falan saklayabilirsiniz. Soğuk olduğu an kuşa vurmayın. Hatta dün bir arkadaş soğuk işte aşı erimez diye falan böyle bir şey söylemiş. Vallahi arkadaşım ben aynı sistemde aynı şekilde 10 yıldır yapıyorum. O benim bildiğim, senin bildiğin de mutlaka doğrudur. Yağmurdan biraz yüksek sesle konuşuyor olabilirim. İnanılmaz bir yağmur var şu an arkadaşlar. Hiç durmayan bir yağmur var maşallah. Ben aşı ve iğneyi bu şekilde vuruyorum. Bu Linco_Spectin'i arkadaşlar 3 gün üst üste vurduğunuz an kuşunuzda hiçbir rahatsızlık kalmaz. Düşünen, iç kurumaya giren, ondan sonra yem yemeyen, iştahı olmayan, kendini çekmiş kuşlara vurun. Yavru dönemi de biraz daha fazla kullanıyorum. Çünkü yavru eforunu sarf ettiği için kuş kırılıyor. Böyle bir kere vuruyorum. Eğer iyi gelirse bir daha vurmuyorum arkadaşlar. Sizlere de onu tavsiye ederim. Dediğim gibi kuşların biraz şimdi içeri doğru geçeceğim. Ön kümeslerde ses çok fazla. Tayfun. Ses çok fazla ön kümeslerde. Arkada biraz daha sohbet edelim bir 5-10 dakika. 5 dakika kadar daha. Burada ses çok fazla ya. Şurada biraz. Heh, gel böyle. İnanılmaz bir ses var diğer tarafta. Ondan ötürü şöyle vereyim Tayfun. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi bu ilacı çok mantıklı, çok iyi. Geliyorum Tayfun, bir daha alayım göstereyim.
Vallahi arkadaşlar bunu işte 5 cc'si 1 cc'si olan var. Yani 5 cc ile 1 cc aynı oluyor. Bunu buradan çekiyoruz arkadaşlar. 3 gün üst üste deri altı göğsün kaba etinden hafif üstündeki ince tüyün, ince derinin altına vuruyorum 3 gün. 3 gün sonra kuşlarda bir şey kalmıyor. Özellikle bunu niye gösterdim? Çok insan işte kuşlarım kırılıyor, kuşlarım rahatsız, kuşlarım ölüyor diye mesaj atıyor. Dün de bununla ilgili 150'ye yakın bana mesaj geldi. O yüzden bugün videoyu çekme gereği duydum. Kuşlar rahatsızdı göstereyim diye. Yani yarın bakın o kuşu mesela porsuk duran kuşu, yarın kuşun ne kadar farklı durduğunu göreceksiniz zaten. O bazda da. LİNCO_SPECTİN arkadaşlar, Lincospectin'i mutlaka kullanın, kümesinizde bulundurun. En iyi ilaçlardan benim için biridir. Zaten çoğu ilaç firmaları da arkadaşlar ham madde olarak bunu kullanıyor ve bunun içerisindeki dağılımlar içerisine vitamin şunu bunu koyarak direkt giriyor. Bu direkt bir ilaç olduğu için çok çok iyi geliyor ve kuşunuzun sağlık derecesini düzeltiyor arkadaşlar. Rahatsız olan kuşlarınıza vurduğunuzda ne demek istediğimi çok çok iyi anlarsınız. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bu ilacı mesela kullandığınızda arkadaşlar mutlaka vitamin takviyesini de esirgemeyin kuşunuzda. Polivit şurubu mesela kümesinizde mutlaka bulundurun. Devamlı söylüyorum. Polivit şurubu bunu verdikten sonra 2-3 damla da ağzına damlatırsanız yavruya da ekeğe ya da 5 damla çok çok iyi olur. Bir pipetle çekip damlattığınızdan daha böyle faydasını görürsünüz sayarak. Bunu kullandığınızda da Polivit şurubu mutlaka kullanın. Bu bilgileri vermeye devam edeceğim. Bilgi paylaştıkça güzel diyorum. Siz değerli dostlarımla bunları teker teker paylaşıyorum. İnşallah yararı oluyordur. Lütfen Serdar Yurttaş'ın YouTube kanalını takip edip takip ettirirseniz, yorum yapıp like atarsanız da çok sevinirim. İşte yavaş yavaş da büyüyoruz sizlerin sayesinde. Bu tür şeyleri daha çok paylaşacağım sizlerle. Ufak ufak paylaşıyorum ki aklınızda kalsın. Bir sürü ilaçları değil, ilaçları tek tek paylaşıyorum. Zamanı geldikçe de bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum. İnşallah yararlı oluyordur. Bugün günlerimizden cuma, bizim için en güzel günlerden bir tanesi. Hayırlı cumalar olsun herkese de. Allah cumanın feyzini bütün Müslümanların üzerine nasip eylesin. Söyleyeceklerim arkadaşlar bugün bu kadar. Mesafeyi koruyalım, sağlıklı olalım. Lütfen ellerimizi yıkayalım. Arkadaşlar kalabalık ortamlarda fazla bulunmayalım. İnşallah bu hastalıktan da Rabbim verdi, Rabbim alacak diyorum. En kısa zamanda kurtuluruz. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. İnşallah size yararlı olan bir video paylaşmışımdır. LİNCO_SPECTİN'i arkadaşlar kümesinizde olmazsa olmaz diye baş köşeye koyun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gökleri göstererek videomuzda bitiriyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz sevgiyle kalın. Hepiniz kendinize dikkat edin arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Böyle kuşlarımızla da arkadaşlar videomuzu kapatalım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.